Selamlar hepinize. Solo Queue Nişancılar tier listi ile yeniden sizlerle birlikteyim. Son yamamız nişancılar için çok önemli bir yamaydı. Hem bazı eşya güçlendirmelerimiz vardı hem de yeni bir nişancı şampiyonu katıldı aramıza. Ben de o yüzden listeyi bir güncelleyeyim istedim. Tabii önce bir buff'ları hatırlayalım. Neler oldu neler bitti diye. Bir mahvolmuş kralın kılıcı buff'ımız vardı ilk olarak. Ki bazı şampiyonların, bu listedeki bazı şampiyonların ana eşyası, ilk eşyası olarak kullanılıyor. Ki o şampiyonların win rate'inde de aslında gözle görülür yükselmeler var. Mahvolmuş kralın kılıcı menzilli şampiyonlar için yüzde bir hasarı artmıştı. Tabii menzilsizler için de arttı bu hasar ama şu anda nişancı tier listindeyiz. Menzilsiz zaten çok az şampiyonumuz var. Aynı zamanda Kraken bir buff almıştı. Hem parasal bir azaltma almıştı hem de daha fazla vurmanızı sağlıyordu. Bunun yanı sıra da Phantom Dancer'a, Hayalet Dansçı'ya bir buff vardı. Daha fazla istatistik vermesini sağlıyordu. Tabii bu üç eşyanın üçü de bazı şampiyonlar için ana eşya rolünde ve otomatik olarak da doğal olarak şampiyonların win rate'leri falan arttı. Ama ilk olarak listeye Yunara ile başlamak istiyorum. Yunara şimdi yeni bir şampiyon. Şu anda herkes test aşamasında. Bir sürü eşya dizilimi deneniyor. Eşyalarla interaksiyonları, yanındaki adamla nasıl oynayacak, kimle iyi çalışır falan filan diye testler var. Benim gördüğüm kadarıyla, yani kendi yaptığım testlerden Yunara bana biraz Zeri ile Sivir'in arası gibi hissettiriyor. Ve laning phase'deki gücü de açıkçası Zeri gibi. Yani özellikle erken aşamalarda çok büyük bir kuvvet beklemeyin ondan. Ama Yunara'nın bence şöyle bir artısı var. İyi eşleşmelerde üst koridorda da oynanabilme penceresi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biraz kite'lama becerisi yüksek bir şampiyon. Artı menzili de beş yüz yetmiş beş. Yani Varus'la aynı menzilde. Bu da görece hani uzun menzilli kategorisine koyabileceğimiz şampiyonlardan biri bot lane için. E doğal olarak da böyle bir lane oynama potansiyeli de var. Bir sürü eşya dizilimi deneniyor. Hala tabii en ideal senaryo bence kritik gitmek. Yani sonuçta pasifiniz tamamen krite dayalı bir pasif ve o olmadığı zaman oynamak çok daha zor. Ama bir sürü interaksiyon denenmiş. İşte şey deneyenler var. Rylai'yi slow atıyor Q'suyla mesela. Yani her auto attack'ta falan. Hullbreaker deneyen var. Kraken'le alakalı bir tane bug oluşmuş falan filan. Bir sürü bir şeyler deneyenler var. Ama ben hala crit'i öneriyorum. Yanına da bu arada Enchanter'ları öneriyorum. Çünkü bir engage desteğiyle oynandığında onu takip etme konusunda çok başarılı bir şampiyon değil Yunara. En azından erken seviyelerde değil. O yüzden Enchanter'la oynamayı öneriyorum. Şimdilik onu B artıya koyacağım. B artı tier'inde görüyorum. Çünkü bir ufak buff da lazım bence. En azından lane'in kuvvetini artırabilmek için bir ufak buff lazım diye düşünüyorum ben. Gelelim Aphelios'a. Şimdi alfabetik olarak kalanlara değinelim. Aphelios aslında birkaç yama önce bir buff almıştı. Üst üste de birkaç buff almıştı ve biraz ortam onun için uygunlaştı. Yani solo queue ortamının biraz daha bot lane'i sakin kabullendirmesi, daha az lane baskısının olması Biraz daha önün önünü açtı. Tabii Aphelios aslında iyi bir laner'dır. Ama sadece bir laner'dır laning anlamında. Genelde çok fazla kill tehdidi falan da oluşturmaz. Ama ortamın uygunluğu, onun iyi laner'lığı bence onu A artıya kadar çıkardı. S'e göndermeyeceğim onu. Çünkü S'tekiler çok daha etkin şampiyonlar maç içerisinde. Ama A artı bence Aphelios için kafi bir nokta şu anda. Solo queue için söylüyorum. A'da ya A ile A artı arasında kalmıştım. A artıya gönderdim. Ashe. O direkt S'te şu anda. Ve tekrardan eski eşya dizilimine dönüldü. Kraken ve Phantom Dancer alıyorsunuz şu anda daha çoğunlukla. Yani oyuncular daha çok bunu yapıyorlar. E çünkü ikisi de bufflandı. Ben hep Ashe'e o iki eşyanın ikisi de nerflüyken Yun Tal Infinity öneriyordum. Çünkü bunu da çok rahat çalıştıran bir şampiyondu. Ashe zaten çok iyi bir koridor şampiyonu. Hep bu konularda iyiydi. Ama özellikle attack speed'i yüksek build'leri oynamak çok daha iyi hissettiriyor işte. Sürekli Q'nuzu kullanabildiğinizden dolayı. Şimdi Kraken bufflandı, P D bufflandı. Ashe'in ana attack speed odaklı eşya dizilinde ana iki eşyası neydi? Kraken, P D. E doğal olarak şampiyon yani bufflanmış oldu aslında dolaylı yoldan. Zaten iyi durumda olan bir şampiyon. Zaten S'e koyabileceğimiz bir şampiyondu. Otomatik olarak iki eşyası bufflanınca daha da iyi konuma geldi. Gelelim Caitlyn'e. Caitlyn yani çok fazla nerf yedi. Son bir buçuk yıl içerisinde özellikle. Ve onun laning kuvvetinden biraz kırptılar. Caitlyn'i biraz daha farklı bir modelde oynamayı ben daha doğru bulmaya başladım. Tabii ki hala işte Yun Tal Infinity falan hani bu standart auto attack'ta yapabileceğiniz build'ler olabilir ama Caitlyn'i biraz daha burst odaklı oynamak ve trap pozisyonlarıyla E'nizi yerleştirip bir tane tam kafadan vurmakla, ulti hasarıyla falan oynamak bana daha verimli geliyor Caitlyn için. O yüzden çok daha yüksek A D'li build'leri tercih ediyorum ben. Yani işte mesela Yun Tal Infinity Collector falan gibi yani o derece. Daha fazla burst odaklı, daha az auto attack yapma odaklı. Ki zaten aslında nişancı rolü son dönemlerde yani solo queue için bu kadar sert olmasa da pro play'de şeyi çok fazla görmeye başladık. Büyücü gibi bot lane kullanmaya başlandı. Ki işte bu var, Lethality Varus bu konuda hani en büyük örneğimizdir muhtemelen. O yüzden biraz daha burst odaklı build'leri daha çok seviyorum ben. Solo queue için de bunu öneriyorum. Caitlyn B artıya gidiyor. Corki lane'in kuvveti şu anda diğer şampiyonların gerisinde ve bot lane'de biraz daha lane'in kuvveti öncelik arz etmeye başladı. Bu özellikle son yamada gelen işte Botrk buff'ı, Kalista'nın tekrardan güç kazanması, Kraken buff'ı, Ashe'in daha çok tercih ediliyor olması ve öncesinden yani buraya gücünü getiren başka şampiyonların da koridor gücüyle gelmiş olmasıyla birlikte aslında Corki'nin biraz daha kuvveti düştü. Oynamayına kadar düşürmeyeceğim onu ama B artı da kalacak Corki.
Draven, onu A'ya göndereceğim. Draven normalde A artıda olan bir şampiyondu daha önceki listelerimizde ama onu çok darlayan Ashe gibi şampiyonların daha güçlü hale gelmiş olması ve daha çok oynanıyor olması onun biraz daha oyun planını bozuyor. O yüzden onu geriye gönderdim. Ezreal, Ezreal'ı B'ye göndereceğim. Ezreal gerçekten çok iyi bir solo queue şampiyonu değil şu anda. Yani oyuncular çok seviyorlar oynamayı falan ama ne bir doğru dürüst koridor baskısı kurabiliyorsunuz, yanınıza Bard, Karma falan gelmediği sürece ve karşınızda menzilli destek olmadığı sürece. Ne çok güçlü bir erken oyununuz var ne çok güçlü bir orta oyununuz var. Tamam, çok iyi güçleniyor Ezreal eşyalarla falan ama orta oyunda ondan daha kuvvetli şampiyonlar olması ve çok fazla olması bu şampiyonların sayısında. iki üç kişi değiller. Çok ciddi anlamda hani on beş tane falan şampiyonun orta oyunun çok daha güçlü olması Ezreal'dan Ezreal'ı biraz gerilere itti. Jhin. Onu A tier'e göndereceğim. Pro Play'de çok daha iyi bir şampiyon. Çünkü onun sinerjisi ve Jhin'in yapabildiklerinin etrafında oynadığınız zaman daha değerli hale geliyor. Ama solo queue'da sizin yapabildiklerinizin etrafında genelde oynanmıyor. O yüzden biraz kuvveti düşük. Hwei'yi onu da A tier'e gönderiyorum. Ben bu arada bot lane'de büyücülerin şu anda çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle level'a aşırı aç olmayan, level'dan çok eşyaya aç olan şampiyonlar bence daha verimliler ki zaten listeye de genelde onları almaya çalışıyorum ben bot lane büyücüsü olarak. Bunları çok rahatlıkla kullanabilirsiniz bu arada. Eğer ki karşınıza bir lane bully şampiyon geldi. Diyelim mesela adam erkenden Caitlyn veya Ashe aldı. O zamanlarda da çok rahatlıkla Hwei'yi ve bu, bu tarz büyücüleri tercih edebilirsiniz. Çünkü şuna dönüyor bir anda olaylar. Sen minyon it, ben minyon iteyim, geri çekilelim. Karşılıklı itişip geri çekiliyorsunuz ve o adamlar koridorda kurabileceği baskıyı size rahat rahat kuramıyorlar ve siz aynı anda güçlenmeye devam ediyorsunuz. O yüzden. Jinx, solo queue'nun en iyi nişancılarından biri. Hani zaten güçlenme becerisi falan filan ortada. Tekrardan bu arada yer yer Kraken kullanılmaya başlayanlar da gördüm. Kraken'i çok seviyor oyuncular. Ben ama mesela Ashe'le aynı fikirde değilim Jinx konusunda. Bence Jinx'e hala Yun Tal Infinity daha iyi oluyor. Ashe on hit konusunda Jinx'ten daha başarılı bir şampiyon. Bence on hit daha iyi Ashe için. Şu anda. Yani en azından bu iki item buff'lıyken böyle. Ki sonrasında Botrk falan da alabiliyorsunuz. Yani Ashe'e çok rahatlıkla karşınızda tank varsa Botrk'la sıkıştırıp full on hit gibi oynayabiliyorsunuz. Jinx'in öyle bir lüksü yok. O yüzden Jinx'e bence Kraken Ashe kadar iyi olmuyor. O yüzden ben hala Yun Tal Infinity'yi öneriyorum Jinx oynarken ama solo queue'daki en iyi nişancılardan biri olduğunu da unutmamak lazım. Kai'Sa. Son zamanların kötü giden isimlerinden biriydi. Ana eşyası bufflanınca tabii biraz yukarılara çıktı. Kai'Sa, hani Kraken onun ilk eşyası genelde. Crit build'leri genelde daha az tercih ediliyor Kai'Sa'nın. E, ve Kraken'in bufflanmasıyla beraber ki özellikle parasal anlamda bufflanması, yani daha erken bitiyor olması Kai'Sa'nın zayıf periyodunu daha çabuk atlatmasına sebep oluyor. Tabii mesela Ezreal'dan bahsederken orta oyunu güçsüz dedim ya. Kai'Sa'nın mesela orta oyunu çok güçlü. Özellikle iki eşyadayken hakikaten çok güçlü Kai'Sa'nın orta oyunu. Ama onun da biraz laning problemi var. Tabii laning problemini işte item'ınızın parası ucuzlayınca laning'i daha çabuk bitmesiyle de çözebiliyorsunuz.
Kalista. Onun da ana eşyası bufflandı. Botrk bufflanmıştı bu yamada. Çok kötü durumdaydı Kalista. Yani rezillik çıkmıştı. Biraz kendine gelmiş. Öyle söyleyeyim. Yani oynamayından kurtuldu en azından. Onu B artıya göndereceğim. Hala tabii solo queue'da Kalista oynamak çok zor. Çünkü Kalista takımın oyununu dikte eden bir şampiyon. O yüzden solo queue'da oynamak zor. Takımın oyununu dikte ettiğiniz zaman da mecburen birilerinin size göre oynaması gerekiyor. Kog'Maw, onu da A'ya gönderiyorum. Onun da kullandığı, geçmişte kullandığı, son dönemde almadığı bir eşyaydı Botrk. Son dönemlerde iyice Botrk'tan uzaklaşmıştı Kog'Maw oyuncuları. Çünkü geçmişte, ya geçmişte bu arada on hit oynadığınız neredeyse bütün nişancıların ana eşyasıydı. Kog'Maw Botrk çok kötü diye uzaklaşmıştı oradan. Tekrardan onun eşya dizimine dahil oldu. Mahvolmuş kralın kılıcı. Yani. Lucian. Ona A artıya göndereceğim. Lucian hala çok iyi durumda ve doğru eşleşmelerde gerçekten, yani karşınızda menzilsiz bir destek varken yanına Braum'la veya menzilli bir destek varken yanına Nami Milio ile gerçekten inanılmaz baskı kurabiliyorsunuz lane'lerde. Hatta karşınızda başka Enchanter varken Thresh'le bile baskı kurabiliyorsunuz. Onun yarattığı, işte getirdiği C C chain, sizin yetenekleri tutturmanızla falan. Lucian inanılmaz bir orta oyun canavarı. Solo queue'da da bu arada oyunlar çok fazla orta oyunda, yani solo queue'nun metası biraz pro play'e benzemeye başladı. Orta oyundaki her görevde fight çıktığı için, daha doğrusu pro play metası biraz da solo queue'ya benzemeye başladı. Böyle de değerlendirebiliriz bunu. Çok fazla fight çıkıyor orta oyunda ve bu çok fazla fightlardan gerçekten, yani Lucian çok hızlı alıp götürebiliyor oyunu. Çok çabuk kontrolden çıkabiliyor Lucian'ın gücü. A artıya koyuyorum onu. Neden S'e koymuyorum? S'tekiler Lucian'ı laning'de inanılmaz darladığı için. Sırf tek sebebi bu yani. Mel. Mel'i A'ya göndereceğim. O da diğer büyücüler gibi. Aslında Mel de level'dan çok eşyaya ihtiyaç duyan bir şampiyon ama diğerlerinden daha fazla da biraz eşyaya ihtiyaç duyuyor. Belki B artı ama iyi ya. Laning'i iyi işte. Laning'de çok rahat duruyorsunuz Char'la. O yüzden. M F. Onu A artıya göndereceğim. M F de çok güçlü bir orta oyuna sahip. M F tabi bunun yanında bir de çok iyi bir erken oyuna da sahip. Artı yeni eşya dizilimleri. Yani hani bu Jhin'e de kullanılıyor. İlk eşya Youmuu alıp onun hareket hızı biraz da letality'sini kullanıp sonra crit'e gidilen eşya dizilimlerine de gidebiliyorsunuz M F'le. Şart değil. Hani direkt full crit, işte Essence Reaver açılış, Bloodthirster açılış, Infinity açılış. Yani yüksek A D'li devamında crit gittiğiniz, önceliğiniz yük-, yüksek A D olduğu ortamlar da serbest. Ama Youmuu açılışlı dizilimler de serbest M F için. Ve tabi bu esneklik de doğal olarak sizi biraz daha öne taşıyor. Daha rahat hareket ediyorsunuz. M F de tabi çok kuvvetli bir orta oyuna sahip. Nilah. Onu A'ya göndereceğim. Biraz eşleşmeleri zorlaştı Nilah'ın. Tabi bunda biraz diğer itemların, yani diğer şampiyonların itemları bufflandı. Nilah hiçbir buff almadı. Ama solo queue'da okey durumda hala oynayabilirsiniz Nilah'ı. Samira, o da A'ya gidiyor. Samira da bundan birkaç yıl önce bir buff almıştı ve buralara gelmişti. Yani oynanmaz durumdaydı Samira. Oynanır kıvama geldi. A tier'de de yerini koruyor. Bir diğer şampiyonumuz Senna.
Yılan hikayesine dönen Senna pasifi. Bufflandığında oynanıyor, nerflendiğinde oynanmıyor şeklinde yılan hikayesine dönmüştü. Ben açıkçası solo queue'da çok iyi bulmuyorum Senna'yı. Oyuncular çok seviyorlar ve genelde yüzde elli civarında da bir win rate'i var ama yani çok verimli bir şampiyon değil bence solo queue ortamında. Pro Play için daha uygun bir şampiyon. Çünkü Pro Play'de biraz daha işte Senna'nın yavaş oyununu tercih edip, yani oyunu yavaş oynayacağız, daha az fight yapalım, Senna'nın önüne daha çok fighter çekelim gibi hamleler yapabiliyorsunuz. Solo queue buna çok uygun değil. Sivir. Onu A tier'e göndereceğim. Yani solo queue'da özellikle daha düşük elolarda daha iyi bir şampiyon Sivir. Çünkü oyunlar biraz daha uzamaya müsait. E, laning'de zaten Funfest'e çevirebiliyorsunuz Sivir'le oyunu. Sivir de mesela bot lane büyücüleri gibi hani şey yapabiliyorsunuz. Ben iteyim sen it hadi geri çekilelim. Ben iteyim sen it hadi geri çekilelim modunda oynayabiliyorsunuz Sivir'le de oyunu. Ve genelde birilerini de outscale edebiliyorsunuz Sivir'le. Tabii bu biraz daha azaldı eskisine kıyasla. Yani eşyaların birbirine yakın dengelenmiş olması. Eşyalar artık hemen hemen aynı güçlerde. E, nişancı şampiyonlarında şimdi mesela örnek verelim. İşte Aphelios çok iyi güçlenir değil mi? Late game'i çok iyidir Aphelios'un. Ama Sivir'den de çok iyidir. Ama aynı zamanda Jinx'in de çok iyi. Ama Kai'Sa'nın da çok iyi. Mesela şu anki League of Legends'da Lucian'ın erken şey geç oyunu kötü diyebilir miyiz? Var mı böyle bir ihtimal? Yok. Herkesin iyi zaten. Hani burada belki geç oyunun kötü olduğunu söyleyebileceğimiz belki işte biraz Kalista olabilir ki aslında onunki de o kadar kötü değil. Bir de biraz Draven olabilir. Ama onun dışında zaten bütün nişancıların geç oyunu da iyi. Yani outscale etme beceriniz eskisine kıyasla daha az Sivir'le. O gücünüzü biraz kaybettiniz. Ama önemli değil. Dediğim gibi yani elo yükseldikçe bence değeri düşüyor. Ama oyunu şeye çevirebiliyorsunuz yani. Sen beni yenemezsine çevirebiliyorsunuz Sivir'le. Smolder. Bunu A artıya göndereceğim. O da aynı yavaş konsept. Yani o da mesela Sivir gibi yavaş konsepte oynamayı seviyor. Ama Smolder gerçekten outscale edebiliyor abi. Çünkü onun sonsuza dek güçlenen bir pasifi var. Sivir'in yok. İşte fark buradan kaynaklanıyor zaten. Şimdi diyebilirsiniz ki abi Senna'nın da sonsuza dek güçlenen bir pasifi var. Kimseninki Smolder gibi güçlenmiyor abi. Artı Smolder laning'e atlattığı anda, daha doğrusu Smolder orta oyuna geldiği anda, şimdi orta oyunda demeyeyim yani, orta oyunda ölmezseniz Smolder'la saçmalık bir seviyeye geliyor. Şimdi Smolder'ın aldığı buff'ları ve nerf'lere dikkat edelim. Hatırlamaya çalışalım bazılarını. Hep nereden nerf yiyor Smolder? Laning'de ölsün diye. Şu anda laning'de ölmüyor Smolder. Zaten aldığı buff, yani laning'de ölmesinin önüne geçecek buff'lar atılırsa Smolder iyi durumda. Laning'de ölmesine <laughs> sebep olacak nerf'ler atılırsa Smolder yok oluyor. Şu anda iyi durumda Smolder. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bak hiç sevmem normalde şampiyonu ama tavsiye ederim. Oynayın. Win çünkü. Swain. Ee, bir bot lane büyücümüz daha. O da A tier'e gidiyor. Zaten bot lane büyücüleriyle alakalı temel bir trendi fark etmişsinizdir bu noktada. Onlar devam ediyorlar. Şimdi bir diğer şampiyonumuz Tristana.
Tristana gene S'te. Şimdi bizim kanalın düzenli takipçileri bunu bilirler. Eğer ki son altı ay içerisinde dahil olduysanız bizim kanalı takip etmeye, siz de bunu biliyorsunuzdur. Çünkü ben yaklaşık altı yedi aydır bağırıyorum burada. Tristana çok güçlü geliyor. Tristana çok güçlü geliyor. Tristana'yı millet fark etmeye başladı. Pick rate'i artıyor. Win rate'i zaten hep yukarı gidiyor diye. Ve bu altı ayın sonunda şu hale geldi şampiyon. Şu anda win rate'i Emerald ve üzeri Elo'da yüzde elli üç küsürlerde, Diamond ve üzeri Elo'larda da yüzde elli iki buçuk civarında. Şimdi bu yani elli iki buçuğu geçtiğiniz anda <laughs> nerf noktası demek. Tristana nerf noktasında. Nasıl oldu peki bu? Tristana'nın itemları bufflanmadı. Diğer char'larınki bufflandı. Ne oldu da ne oldu, değil mi? Ortam çok uygun Tristana için. Çünkü Tristana'nın, bak çok unutuluyor ama. Şimdi Tristana Lucian gibi bir laning baskısı kurabiliyor. Eğer ki yanında doğru eşleşme varsa. Ama Tristana'nın bir güzel özelliği de var. Tristana'nın solo lane'lerde oynanmasının sebebi neydi? Çok iyi bir bir v birci olması, değil mi? Çünkü adam yani solo lane'de bile oynanabiliyordu. Orada bile kendini idare edebiliyordu. Şimdi siz bir de bunun yanına onun daha fazla hasar verebileceğini sağlamak. Bak bu arada Tristana genelde yanında engage supportlarla oynamak daha iyi. E onlar da meta. Çünkü siz onu hazırlıyorsunuz. O da çok rahat takip ediyor sizle beraber. Yani böyle bir kuvvet varken kullanmak lazım bence sonuna kadar. Yani neden bu kadar az oynanıyor gerçekten bilmiyorum. E, bu arada yani sanırım en son baktığımda bu arada her elo'da yüksek ve daha yüksek, yani şöyle söyleyeyim. Emerald, Diamond, Master falan yani. yüzde elli iki buçuğun üzerinde kalabilecek bir win rate'i vardı. Bakın bu, ben normalde istatistiklere çok fazla şey yapmam, takılmam. Ama ne olursa olsun solo queue istatistikleri bir şeyleri anlatıyordur bize. Tamam mı? Bazı şeyleri iyi yapar, kötü yapar vesaire diye. Bu özellikle dalgalanma ki biliyorsunuz. Yama solo queue'ye ne getirdi video serimiz var. En çok da izlenen videolarımızdan bir tanesi. Nasıl değişimler yaşandığını bir item buff'ından, bir şampiyon değişikliğinden neler olduğunu görebiliyorsunuz. Abi Tristana'nın grafiği hep yukarı gidiyor. Yani Tristana bir yatırım aracı olsaydı yatırımcısı zengin olmuştu şu anda. Paramız on katına çıktı diyorlar ya, işte öyle olmuştu. Tristana oynayan oyuncular bundan çok verim aldılar. Lütfen oynayın. Çünkü nerflenecek. Bakın ben bunu altı aydır söylüyorum. Tristana oynayın. Bu char çok iyi. İyi durumda. Daha iyi olacak. Millet fark ediyor de. Bu arada pick rate'leri ve ban rate'leri yüzde beş buçuk altı civarına geldi ikisi de. Yani yüzde beş beş buçuk pickleniyor. beş beş buçuk banlanıyor şeklinde. Daha fazla olursa kesin nerflenecek şampiyon. Nerflenmeden alın abi. Bedava win. Kullanın yani bunu.
Twitch. Onu A artıya göndereceğim. Onun da tekrardan Botrk'la eşya dizilimleri işin içinde dahil olmaya başladı. Hatta Botrk Kraken'i beraber alan da gördüm. Yani çift e, on hit gibi oynayanları da gördüm. Hala tabi bu arada Twitch'te klasik Yun Tal Infinity, Runaan bunlar hala çok iyi çalışıyor. Hala çok iyi çalışıyor yani. Ama Twitch'te mesela bu konudaki esnekliği artı solo queue'da onun hani tek ultiyle bir anda üç kişiyi kesebilme becerisi çok büyük bir güç sağlıyor. E, o yüzden onu buralara koyuyorum. Varus. Solo queue'nun win rate'i çok yüksek olmayan ama aslında oyunun en iyi nişancılarından biri olan şampiyonu Varus. Yani Lethality Varus'un zaten gücünü defalarca Pro Play'deki maçlarda gördük. Ama bu yama ile birlikte, Botrk'ın bufflanmasıyla birlikte tekrardan on hit Varus'ların da önü açıldı. On hit Varus da oynanabilir hale geldi. Bu ne demek sizin için? Bir anda iki farklı eşya dizilimi. E zaten hani iki yöne de gidebiliyorsunuz ve bunların ikisiyle de oyunu taşıyabilecek gücünüz oluyor. Artı Varus çok iyi bir laner. Yani laning kuvveti fark ettiyseniz zaten S tier'de üç tane şampiyon, yani dört şampiyonumuz var şu anda S tier'de. üç tanesi inanılmaz iyi laner'lar bunların. Yani Jinx o kadar iyi bir laner değil. Ama şey değil, hani Jinx de öyle vur ensesine al lokmasına bir şampiyon da değil bot lane için. En azından laning için. Yani ondan çok kötü, daha kötü laning'ler var ve laning daha değerli hale geldi. E, Trist, e, Varus da oradaki kuvvetini koruyor. Onu da S tier'e gönderdik. Vayne. A tier'e gönderiyorum onu. Onun da on hit eşyalarına aldığı buff. Artı P D mesela Phantom Dancer Vayne'in çok sevdiği itemlardan biridir. O biraz daha hareketliliği de sevdiği için Vayne. Ama hala eski dizilimleri de yani daha on hit odaklılarda çalışıyor. Crit odaklılarda çalışıyor. Valla nişancıların bu arada şöyle söyleyeyim. Birden fazla eşya dizilimi opsiyonu olan nişancılar çok avantajlı durumdalar. Şu anda. Ashe bunlardan biri, Varus bunlardan biri. Yani Twitch var. Evet, Kai'Sa'ya bunu yapabilirsiniz. Var yani böyle şampiyonlar. Bir de bunun üstüne laning birleştirince de zaten çok daha avantajlı oluyorsunuz. Nişancıların açıkçası durumu çok sağlıklı buluyorum ben şu anki League of Legends'da. Şöyle kendi içerisindeki durumunu sağlıklı buluyorum. <laughs> Öte yandan yani herhangi bir dövüşçüyle karşı karşıya geldiğinizde gücünüzün... Bu arada şöyle söyleyeyim, aslında o da sağlıklı. Yani dövüşçülerin sizden güçlü olması daha sağlıklı olan durum. Ama rolü o. Yani sizin zaten onu bir ve birde yenememeniz lazım. Hatırlarsanız nişancılar bir ve birde dövüşçüleri yendiğinde e, maça bir giriyorduk. Jungle'a bir tane tank, support'a bir tane kitle kontrolü. Kalan üç rolün üçü de nişancı oynuyordu. Yani o da çok tatlı bir meta değildi açıkçası. O da olmasın. Ben açıkçası şu anda çok sağlıklı buluyorum. Hem kendi içerisinde, rol içerisinde eşya durumunu sağlıklı buluyorum. Son yamada gelen işte Botrk ve Kraken buff'ı ile birlikte. Bundan önce çünkü hakikaten Yun Tal Infinity domine ediyordu. Araya işte yoğumu falan sıkıştırılıyordu ama şu anda sağlıklı. Bayağı iyi durumda. Geldik Xayah'ya.
Yani biraz arada kaldığım şampiyonlardan bir tanesi ama onu da A tier'e gönderebilirim Xayah'yı da. Yasuo, onu da A tier'e göndereceğim. Yasuo bu ama bir arada bir nerf aldı. Bu nerf'ü niye attıklarını söylediler ama işte. Yani fan, e, mahvolmuş kralın kılıcı bufflanıyor. O yüzden Yasuo'ya pre-nerf atalım dediler. Çünkü Yasuo çok kullanıyordu bu eşyayı. Ana eşyalarından biriydi. E, o yüzden bir tık kuvveti düştü bu arada bence Yasuo'nun. Tabi diğer şampiyonların kuvvetinin artmasında bunda etkisi var. Onun da etkisi var yani. Oradan da ilerleyebilirsiniz. Evet. Buralara koyacağımızı akıllımıza hiç getirmediğimiz şampiyonlardan mı? Yok, ben, ben bu şöyle A artıya koyamam ya. Ya A artı yazmıştım. A artıya koyarım ama koyamam abi. Çünkü çok kötü bir laner abi. Hakikaten kötü bir laner ya. Laning'den kurtarırsanız bu arada sonrasında çok iyi. Gerçekten iyi durumda. Sonrasında. Ama laning'den kurtarmak diye bir, yani gerçekten Erray'ını kurtarmaya dönüşüyor olaylar. Çok zor iş. Zeri'yi kurtarmak için bayağı büyük bütçeli, kaliteli oyunculardan kurulu iyi senaryolu bir film yapmanız lazım. Olmuyor işte. Bizde yok öyle bir bütçe. Neyse. Son şampiyonumuz Ziggs. O da iki yama önce bir buff almıştı bot lane'e. Aslında genel olarak bir bot buff almıştı Ziggs ama genelde bunun bot lane'de daha iyi bir buff olacağından bahsetmiştik biz. Nitekim öyle de oldu. Ziggs'in win rate'leri falan inanılmaz yükseldi. Zaten iyi durumdaydı. Çok çok daha iyi duruma geldi Ziggs. Ve laning'de şunu yapabilir. Çok güçlü bir laner değil Ziggs. Yani ben adamı işte kulenin altına hapsettim. Acayip baskı kurdum. Rezil ettim. Bunu bazı eşleşmelerde yapabilirsiniz. Karşınızda güçlü bir laner yoksa. Ama Sivir gibi de lane'i oynanamaz hale getirebiliyorsunuz adamlar için. İttim kaçtım, ittim kaçtım. Yapabiliyorsunuz bunu. Çok önemli bir artı bu tabi. Artı Ziggs inanılmaz iyi güçlenen bir şampiyon. Ve şöyle bir artısı var. Şimdi burası nişancı rolü. Nişancıların hepsinin belli bir menzili var. Ziggs hepsinden daha uzun menzilli. Ve şunu unutmayın. Göbekten bir ulti yediğinizde Ziggs size tek atabilir abi. Böyle bir ihtimal var bu League of Legends'ta. Bunu hiçbir zaman unutmayın diyelim ve nişancı tier listimizin sonuna gelelim. Önemli bir yamaydı son yamamız. Yunara'ya, yani Yunara geldi ama gelirken yanında üç tane eşyayı da bufflattı ve bu bufflarla beraber aslında bazı şampiyonların kuvveti daha iyi hale geldi. Bakın oynamayın da şampiyonumuz yok. Bu bir ilk uzun süre sonra. Nişancı rolünde oynamayın da şampiyon. Ya illa ki oynamayın da bir şey. Azir mazir koyar, yalandan sıkıştırdık oraya da gerek yok yani. Azir mi oynayacaksınız bot lane'de? Zaten oynamayın. Ama oynamayın boş ve A ve üstü çok kalabalık. Bence açıkçası son, yani mahvolmuş kralın kılıcı, Kraken ve P D buff'ı çok ciddi anlamda eşya dengesi de getirdi nişancı rolüne ve bence şu anda çok sağlıklı durumda. Ya uzun süredir gördüğüm en sağlıklı nişancı metası olduğunu söyleyebilirim. Yanıma da gelen nişancılar keşke Zeri almasalar. Yani Zeri hariç her şeyle bu arada, bu arada çatı çutur winliyorum. Kendimden de bir anekdot vereyim. Benim account'um her sezon işte yaklaşık olarak beş bin yirmi lose falan başlar. Çünkü ben yaz döneminde hiç oynamam. Kendim oyunu unuturum. Artı uzun süre oynamadığım için de ona göre işte M M R'ım falan da düşer.
üç dört ay oynamadıktan sonra geldiğimde de genelde beş yirmi falan başlarım. yüzde elliye getirmeme çok ramak kaldı. yüzde elliye geldiğimde tekrardan muhtemelen işte Diamond'da falan çıkmış olacağım. Ee, Zeri ile hiç winim yok. <laughs> Onu da söyleyeyim diyelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ee, bol bol S ve A tier'dekilerden oynayın. A ve A Plus'takilerden diyeyim. A'dakilere çok düşmenize gerek yok ama tepedeki S tier'ı lütfen özellikle Tristana'yı sonuna kadar kullanın diyorum. Ve sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bol Tristanalı günler.